Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomuz sol alt köşede görüyorsunuz, bayağı bir bildirim birikti. Sizlerden gelen mesajları okuyacağım. Ayrıca nickimi değiştireceğim. Oyun içi nickimi, yani ismimi değiştireceğim. Abi Naze, ne zamandır bekliyorduk, sonunda kabul ettin. Zindan atabilir misin? on oda tamamlamam lazım. Yani şimdi atalım, olur. Yani ne diyebilirim ki artık? dört yıldız kristal açacağım demiş çünkü. Zindan kristali açacakmış. Ne? Ne stay bene la si. <laughs> Abi ne diyorsun sen ya? Hacı. Vallahi <laughs> anlamadım ha. Anlamadım. Yani başka ne diyebilirim ki? Tabi buna şimdi dalga geçmek gibi olmasın. O da beni anlamayacak. Not understand dersek anlamadım der. Şimdi nereli olduğunu falan da söyler bu yani. Mesajlarınızı teker teker birer birer okuyacağım arkadaşlar. yirmi altı tane mesaj var. on iki tane tal- talep var. Abi selam abim yazmış. Kral Türk M Ş. Mehmet kardeşime selamlar olsun. Bu arada bu arkadaşı tanıyorum, Mehmet. Selamlar olsun canım benim. Şimdi Furkan Oğuz ne demiş? Merhaba abi demiş. Ne diyelim? Merhaba. O kadar mı diyelim? Başka bir şey diyelim mi? Düşünüyorum, düşünüyorum. Gülücük atalım. Başka diyecek bir şey yok. Arkadaşlar şimdi bir yandan mesajlarınıza cevap yazayım. Selamünaleyküm abi, videoların çok güzel, böyle devam et. Teşekkür ederim. Aleyküm selam yazdıktan sonra. Ee, arkadaşlar şimdi taleplerinizi bazen kabul edemiyorum. Neden? Arkadaşlık sayısı isteği fazla ve kırk dokuz tane bilerek bir kişi eksi eksik bırakıyorum ki isteği atılabilsin. Yoksa der ki kişi sayısı fazla. O yüzden e, talep, yani daha doğrusu istek atılamaz bana. Bu yüzden bir kişi eksik bırakıyorum ve bir kişi yüzünden, e, daha doğrusu bir kişi eksik olduğu için bana istek atabiliyorsunuz bu sayede. E, atılan talepleri kabul edeceğim. Bazı arkadaşlar çıkaracağım, neden çıkardım diye demesin. Çünkü atılan talepler beklemesin arkadaşlar. Yani bekleyen arkadaşların isteğini de kabul etmiş olalım. Beni neden çıkardın diye lütfen bana serzenişte bulunmayın. Bakın sizin gibi benimle konuşmak isteyen, ki ben de bir Allah'ın kuluyum. Yani ben de fani, beşer, şaşar bir insanım ya. Ne olacak arkadaşlar? Ya konuşuruz. Ben herkese e, değer veren bir insanım. Öyle beni ekledi kabul etmeyeceğim. Ondan sonra havadan civadan bir insan değilim. Herkese değer veririm. Herkesle konuşurum. Yani eklerim, ekledim böyle şöyle durumlar da oldu bak. Ekliyorum, tamam mı?
Efe Reis. Şimdi ekliyorum, adam bana küfür ediyor ya. Olacak iş değil yani. Böyle insanlara da görüyoruz. Ee, yani diyecek bir şeyimiz yok. Zaten sadece bir oyun. Bak bu ne demiş? Allah Allah. <laughs> Allah'ım ya Rabbim var ya. Heh, ıçtın. Sen anla yani içine. Bak videodaysan diyor mahvedeceğim diyor. Allah Allah. Neyse hadi sen zaten okuyor, daha doğrusu izliyorsan gö- görüyorsundur. Ee, dört kırk atacağını da söyledik. Abi beni ittifakına alabilir misin? Şimdi öncelikle profiline bir bakalım. Aa, çok düşük. Çok düşük. Kendini geliştirdiğin takdirde seni ittifaka alabilirim. Gelen mesajları teker teker okuyacağım. Nickimi değiştireceğim. Nickimi ne yapacağım? Ee, onu da göreceksiniz daha böyle ilerleyen dakikalarda diyeyim. Nickimizi değiştireceğiz. Onun öncesinde bu atılan mesajlara birer birer bir cevapları vereyim. Ee, ederiz tabii ki dedik. Şimdi bakalım başka kimden mesaj gelmiş. Emrecan. Abi seni takip ediyorum. Efsane videolar çekiyorsun ama biraz daha fazla çeksen hasret kalmayalım demiş. Neydi, bir şarkı vardı. Hasret kaldık dört bir yana, karanfiller susuz kalmış. O öyle mi la? Allah sallıyorum arkadaşlar, kusura bakmayın ama teşekkür ederim inşallah demek lazım son sözüne. Yani daha ne diyebilirim ki arkadaşım? Sen de seviliyorsun. Yani. Daha doğrusu sizler seviliyorsunuz arkadaşlar. Ben böyle mesaj atanları gerçekten seviyorum. Yani böyle benimle konuşmak isteyen, bak ikizleri unutmayalım. Bizim ittifakta var. Abi kopya olmadan işe yaramayan şampiyonlar ile video çeker misin? Lan spoiler verdik burada ya. Yapma gözünü seveyim be. Neyse bir şey olmaz, hiç sıkıntı değil. Şimdi e, Efe ile Mete var. Bak bizim ittifakta ikizlermiş. Benimle görüşmek istiyorlarmış. İnşallah beraber bir gün görüşürüz. Bizim ittifakta var zaten ya. Babası bizim ittifakta. Ya babası var ya, babası. Babası arada bir ver. Onlar da oynasınlar. Veriyorsun değil mi? Efe oradan yok diyor sanki bak. Mete de diyor, diyor, diyor ki Efe benden daha çok oynuyor diyor bak. Doğru mu? Lan bak Mete'ye biraz daha fazla verin. O biraz daha fazla oynasın. Babası sakın otomatik yani oyun moduna geçirip ellerine verme ha. Çocuklar kanmayın babanıza bak. Selamünaleyküm abi, seni çok seviyorum demiş. Çocukları öyle kandırma bak. Undertaker. <laughs> Yani çocuklar saflar. Yani böyle sen otomatik açar verirsin ellerine. O da der ki o nasıl yendim falan. Halbuki otomatik oynamıştır. Çocuklar bunlara kanmayın. Bak böyle sabotajlara, böyle oyunlara gelmeyin. Ben de seni <laughs> seviyorum dedim. Bak çocuğa öyle dedim. Ya sevebiliriz. İnsan insana sevdiğini söylemeli ya. Selamünaleyküm abi nasılsın demiş. Sana da gerekli cevaplarımızı yazdıktan sonra aleykümselam iyiyim sen nasılsın dedikten sonra atılan talepleri birer birer kabul edeceğim arkadaşlar. Hiçbir istek atılan isteği geri çevirmeden. Şimdi öncelikle bu talepleri kabul edebilmem için arkadaş listemde bulunan bazı arkadaşları çıkarmam lazım. O kulağım çınlıyor. Allah Allahümme salli ala seyyidina Muhammed diyelim. Kulağın çınlayınca selavat çekeceksin. Selavat getireceksin. Şimdi gel bakalım. Şimdi bakmadan çıkarıyorum arkadaşlar. Neden çıkardın diye söylemeyin. Kabama sesleniyorum buradan. Bak aktif olduğu halde bana mesaj atmayan arkadaşları çıkarıyorum. Çünkü zamanında da belki konuşmuş olabiliriz. Şu anda böyle benimle konuşmak isteyip de benimle arkadaş olmayan isteklerini kabul edebilmem için şu anda aktif olan bazı arkadaşları çıkarmam lazım. Buradan kabama sesleniyorum. Öncelikle yirmi beş tane sınır koymuştunuz arkadaşlık isteğine. Sonra elliye çıkardınız. Ya bunu neden sınır koyuyorsunuz ki? Zaten millet zindan oynuyor. Zindan için arkadaş olmalarına ihtiyaç var. Bu, bu sayıyı yüze çıkarmasını rica ediyorum. Eğer Kabam bu videoyu izliyorsa, Kabam! Kabam bu videoyu izliyorsan yüze çıkar lütfen ya. Yapma gözünü seveyim ya. Altı üstü arkadaş edineceğiz ya burada. Cık. Ne elli ile sınırlandırmışsın? Oyun değil mi sonuçta? Sınırsız yap. yüz elli, iki yüz, üç yüz falan yap. Hiç sıkıntı değil. İnsanlar birbirine eklesin, kaynaşsınlar, sohbet etsinler ya. Bak burada ben adamları çıkarmak zorunda kalıyorum. Sonra diyorlar ki neden sen çıkardın ya? Neyse, atılan on iki talep isteğini de hemen kabul edelim birer birer. Kaplan Necati, Karındeşen Jack, bu ne? Planet Champion, Talha sıfır iki, The Pervier, Türk Hacker, Hattu, Huttu, Cattu, Kukuli. <laughs> Kukuli ne lan? Kukuli. Kukuli'yi de biliyoruz. Lan yeğenim az izlemez daha o Kukuli'yi. Kukuli. Şimdi hepinizin isteğini kabul ettim. Kimsenin kimseye ahı zahı bir şeyi kalmadı. Ve gelelim nickimizi değiştirmeye. Adı değiştir diyeceğim. Aklımda bir isim var. bin dokuz yüz yediyi kaldırıyorum arkadaşlar. Şimdi o bin dokuz yüz yedi olmasa iyiydi diyenler falan fistan var. Kendimizi taraf tuttuğumuzu belirtmeyelim. Biz Türkiye'liyiz. Türkiye'nin plakası da sadece nickimiz olsun diyelim. Türkiye'nin plakası da yok. Bütün illerin plakasını mı yazayım? sıfır bir, sıfır iki, sıfır üç, sıfır üç, sıfır dört ya da bir iki üç dört beş altı yedi seksen bire kadar yazayım.
Emin misin? Tamam dedik. Eşya mağazasına gitti. Ulan ben şimdiye kadar hiç isim değiştirme yapmadım. Normalde bir tane hakkım olması gerekmiyordu. Gerekmiyor muydu arkadaşlar? İşte o hakkım yok. Kredi harcayacağım anasını satayım. iki yüz yetmiş beş krediyi harcayacağım. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Harcadık. Gel baba. Böyle emin de değilim ama. <laughs> Alsam mı almasam ama ihtiyacım var. on iki değiştirmem lazım. Aldık kardeş. Ne yapalım? Yapalım. Yapacak bir şey yok. A B K alt bin dokuz yüz yedi ismini A B K alt B, daha doğrusu A alt B alt K diye değiştiriyorum. Aklımdaki isim buydu. Burada Instagram hesabımı takip edebilirsiniz. Yorumlar kısmında, aşağıdaki açıklama kısmında daha doğrusu bulabilirsiniz. Oraya tıkladığınızda Instagram'da beni takip edebilirsiniz arkadaşlar. Gerçek hayatta nasıl bir insanım, neler yaparım oradan beni tanıyıp görebilirsiniz. Ad değiştirmeyi aldık. Yani öncelikle az önce denedim. Hani bir daha elimde varsa oluyor mu diye. Sonra geldim buradan ad değiştirmeyi aldım. Az önce denediğim nick'i tekrardan giriyorum. Bakalım ismimiz değişecek mi? Ne olacak? Beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar videolara. Ben çok hatırlatmıyorum ama beğenip yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Sizleri de e, bizim yani biz beraber bir aileyiz. Bana yapılan yorumlar size de yapılmış sayarım ben. Yani ona göre aklınıza <laughs> tövbe yarabbim. Evet, ismimizi değiştirdik. Çok güzel de görünüyor ha. Bir bakalım, ittifaka tıklayalım. Nasıl görünüyor? Bir bakalım. Saçma boş video diyenler olursa var ya onların anasını arvadını tövbe tövbe. Şimdi var ya ağzımı bozduracaksınız ha. Çok